Kemal Bey siyasete, politikaya dair bir sürü şeyler söylerken bir kere ben Aleviyim dedi mi?
Evet, dememişti daha önce.
Demedi.
Ama bunu Sayın Kılıçdaroğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayıyken AKP bunu çok kullandı. Yani camilerde bildiri dağıttılar.
Efendim, CHP'nin Alevi meselesini kullanması ve kullanmaması ayrı bir şey. CHP'li politikacıların bunu kullanıp kullanmaması ayrı bir şey. Kemal Bey hiç kullanmadı.
Evet.
Yani Alevi meselesi veya Alevilik üzerinden bir siyaset anlayışını hiç benimsemedi.
Ama bu defa ön aldı galiba. Önümüzdeki günlerde...
İkinci bir arkadaş daha var. Yani benim kardeşim, dostum, babası arkadaşımdı. Alper de kullanmaz.
Evet.
Ama nedense hep hem Alper'in Aleviliği hem Kemal Bey'in Aleviliği sadece Türkiye'de, Türkiye'nin Sünni kesimi itibariyle değil, CHP'nin Alevi kesimi itibariyle de siyasetin propaganda konusu veya istismar konusu yapılmış bir iştir.
Evet. Evet.
Bunu bir kere çok haksız buluyorum. Yani ben Sünniyim, ben Sünniyim de Sünniyim, Emeviyim, ben Muaviye'den tarafım diyen bir Sünni falan anlayış kabul edemiyorum zaten.
Hı hı.
Yani böyle bir şey yok.
Mümkün değil.
Ha, mümkün değil.
Mümkün değil.
Alevilik, Alevi meselesinde de aynı şey geçerli. Yani çok fazla felsefesine işin girerek işi bunaltmak da istemem. Ama çok basit bir şey var ortada. Bir gün bile Aleviliği mesele yapmamış.
Evet.
Aleviliği siyasetinin merkezine oturtmamış. Bir gün bile ben Aleviyim dememiş bir Kemal Kılıçdaroğlu var. Ama herkes Kemal Kılıçdaroğlu'na bu Alevidir, bundan ne olur? Bir şey olmaz. Bundan siyasetçi olmaz. Alevi'ye millet oy verir mi filan diye propagandası yapılmış.
Evet. Hep